Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Burada bizim hemşeri var. Çiğköfteci Mehmet. Yeri dükkan nerede?
Abi o çok...
Meşhur çiğ köfteci.
Ben onunla videolar çekiyorum da tehlikeli abi o ya. Gel seni götüreyim.
Uzak mı?
Yok abi burada hemen gel. Abi o çok tehlikelidir ha, ben sana söyleyeyim.
Vallahi
Selamünaleyküm. Bu ne ya?
Aleyküm selam.
Adamlar seni soruyor yolda bana, Konya'dan gelmiş.
Vay Hasan kardeşim ya, hoş geldin.
Hemşerim.
Nasılsın?
Bozkır'dan selam getirdim sana.
Eyvallah kardeşim benim, hoş geldin.
Sen nasılsın?
Elhamdülillah. Ne var ne, iyisin?
İyi Allah aşkına.
Hasan kardeşim acı atayım mı?
Olsun, ne varsa olsun. Senin elinden acı da yenir.
Eyvallah.
Misafire sorulmaz, her şeyi koyacaksın önüne.
Lan yamyam bir sus lan.
Hemşerin gelmiş buraya.
Benim toprağım gelmiş ya.
Beni yolda görmese keşke başka yere yollasaydın.
Niye başka yere yollayacaksın oğlum ya? Adam toprağının yanına gelmiş ya. Ziyarete gelmiş ya Konya'dan.
Abi bunun neyini ziyaret ediyorsun, gözünü seveyim ya. Evimi taşıyacağım artık onun yüzünden.
Terbiyesizlik yapma lan. Buyur toprağım benim. İnşallah.
Yalnız buldular toprağım seni burada.
Vallahi ya. Başla.
Başlayayım. Toprağım eline sağlık.
Afiyet olsun toprağım benim.
Benim memleket bekler. Gitmem lazım.
Gideceğim mi?
Gideceğim artık.
Allah yolunu açık etsin ya. Valla senin güzel içeriklerin var.
Sağ olasın. Hepimizin.
Seni de izliyoruz.
Vallahi takip ediyoruz abi, güzel videoları.
Teşekkür.
YouTube'da izliyoruz Hasan kardeşimizi, Hasan Ayı kardeşimizi.
Teşekkür ederim abi.
Beğenerek de severek de izliyoruz kardeşim.
İnşallah gelince görüşelim Bozkır'a.
İnşallah, inşallah geleceğiz.
Uğra yani acılar.
İnşallah ya. Allah yolunu açık etsin tekrar.
Hepimizin, hepimizin.
Görüşürüz.
Eline koluna sağlık.
Beklerim her zaman.
Allah daha çok versin.
Bu dilenciye fazla bunu hemen şey yap.
Kesene bereket versin. Ne yapayım?
Hemen <laughs> abi
Şuradan o şu aşağı ben yukarı mı gideyim?
Aşağı doğru kaç.
bu seni çarpar biliyor musun? Sen hemen kaç.
Çarpar mı?
Bu seni çarpar.
Allah belanı vermesin seni. Görüyorsunuz işte arkadaşlar.